Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne kâlû rabbunallah thumme istakâmû felâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Evet muhterem kardeşlerim, bugün yine Iğdır Merkez Camimizden sizlere hitap ediyoruz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Rabbim Allah dedikten sonra istikamet üzere, doğruluk üzere olanlar var ya, onlar için hiçbir korku, hiçbir keder yoktur. Evet muhterem kardeşlerim, doğruluk demek ki. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şerifiyle devam edelim sohbetimize. Ne diyordu? Size doğruluğu tavsiye ederim. Doğruluğu ve fazileti tavsiye ederim. Ve huma fil cenneh. O ikisi insanı cennete götürür. Ve iyyâküm vel kezib. Aman ha ümmetim, yalandan sakının. Yalandan sakın. O da insanı cehenneme götürür. Bakınız muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak bize örnek, üsve-i hasene olarak gönderdiği bütün peygamberlerin özelliklerini anlatırken onların en başında doğru, sıddık olduklarını söylüyor. Bismillah. Vezkür fil kitab İbrahim. İbrahim Aleyhisselam'ı anın, onu örnek alın. İnnehu kâne sıddıkan nebiyya. O çok doğru sözlü bir peygamber. Doğru sözlü bir nebiydi. Vezkür fil kitab İsmail. İsmail Aleyhisselam da öyle. İnnehu kâne sâdikal va'di. O sözünde duran bir peygamber. Ve kâne rasûlen nebiyye. Onun için de bu sadakatinden dolayı Allah-u Teala onu Resul, Nebi olarak insanlığa gönderdi. Vezkür fil kitabı İdris. İdris Aleyhisselam'ı da anın yine. İnnehu kâne sıddıkan nebiyye. O da yine sıddık, doğru sözlü bir nebiydi. Ve rafa'nâhu mekânen aliyya. Bu vasfından dolayıdır ki ona yüce makamlar, yüce mekanlar verdik. Makamını yükselttik. Yusuf eyyühes sıddık. Yani Kur'an-ı Kerim Yusuf Aleyhisselam'ı da böyle anlatıyor. Geliyorlar Yusuf Aleyhisselam'ın lakabı demek ki yani ismi Yusuf eyyühes sıddık, ey doğru Yusuf. Her şeyin doğrusunu söyleyen Yusuf şu konuda ne dersin diye sorarken böyle hitap ediyorlar. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede Yusuf Aleyhisselam'ı bize böyle anlatıyor. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin de aynı bütün peygamberlerin de sıfatlarından birisi sıdk, doğruluk muhterem kardeşlerim. Onun için bakınız Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu ittakullah. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve kunu ma'as sadikin. Ve doğrularla birlikte olun.
Doğru yapmak için bir araya gelin. Doğru söz söyleyin. Yani onun için bakınız Akif'imiz şöyle anlatıyor. Hani ashab-ı kiram ayrılalım derken mutlaka Sure-i Vel Asr'ı okurmuş. Bu neden? Çünkü o meknun, o büyük surede esrar-ı felah, başta imanı hakiki geliyor, sonra salah, sonra hak, sonra sebat, işte kuzum insanlık, dördü birleşti mi yoktur sana hüsran artık. Minel müminine ricalun sadakû mâ ahudullah aleyh. Cenab-ı Hak buyuruyor ki öyle müminler var ki Allah'a sıdk ve sadakat üzere verdiği sözü yerine getirdiler. Müminin vazifesi o. Muhterem kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyorlar. Ya Resulallah, büyük günahlar nedir anlatır mısın? Efendimiz anlatıyor. İşte Allah'a şirk koşmak, Allah göstermesin. Büyük günah. Başka ana babaya zulmetmek, eziyet etmek, o da büyük günah. Ondan sonra ashab diyor ki, bir anda otururken, bize böyle nasihat ederken yerinden kalktı ve şöyle dedi. Ela ve kavlüz zur ve şehadetüz zur ve kavlüz zur ve şehadetüz zur ve kavlüz zur ve şehadetüz zur. Dedik ki, ashab diyor, Allah Resulü çok öfkelendi. Keşke biraz sakin olsa dedik diyor. Ne demek muhterem kardeşlerim? Demek, aman dikkat edin ümmetim, yalan söz, yalan şahitlik. Yalan söz, yalan şahitlik dedi. Yani Müslüman, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyor. Ya Resulallah, Müslüman işte ibadetinde, kulluğunda hata yapabilir mi? Şunu yapabilir mi? Bunu yapabilir mi? Yapabilir diyor. Günah işleyebilir. Peki Müslüman yalan söyler mi? Asla Müslüman yalan söylemez. Onun için muhterem kardeşlerim, müminin alameti farikasıdır doğruluk. Dolayısıyla günde 40 kez yine biz Allah'ım bizi istikametten, doğruluktan ayırma diye dua ediyoruz. Muhterem kardeşlerim, doğru olduğumuz müddetçe adımlarımızı yavaş da atsak istikamet önemli. Yani yön önemli. İstikamet, onun için bakınız bizde istikametimizi belirleyen en güzel gösterge, buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Buna kelimetullah, kelime-i şehadet diyoruz. Şehadet diyoruz. Buna sarıldıktan sonra, hedef bu olduktan sonra adımlarımızı yavaşla atsak muhakkak hedefimize varırız. Onun için büyüklerimiz, şairlerimiz ne diyor biliyor musunuz? Bakın, ok gibi doğru olsam atarlar beni. Yay gibi eğri olsam elde tutarlar beni. Doğru da görmedim aç, eğri de görmedim tok. Eğri yay elde kalır, menzil alır doğru.
Yani doğru, dürüst olup da hedefine varmayan hiç kimse olmaz muhterem kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakın şöyle buyuruyor. Aleykum bis sıdkı vel fadile fe inne sıdka yehdi ilel bir ve innel birre yehdi ilel cenneh ve ma yezalur raculu yasdugu ve yeteharra es-sıdk hatta yuktebu indallahi sıddık. Yani siz doğruluk üzere olun. Size doğruluğu tavsiye ederim. Doğruluk insanı güzelliğe götürür. Güzellik insanı cennete, cemalullah'a götürür. Bir insan doğru söylemeye devam ettiği müddetçe Allah katında o doğrulardan doğru olarak ona vasıf verilir. Doğrusu aynı nasıl peygamberlerimize sıddık deniliyorsa o insana da ancak Allah katında sıddık denilir. Evet muhterem kardeşlerim. Ve iyyâkum vel kezib. Yalandan sakının. Fe innel kizbe yehdi ilel fucur. Yalan her türlü kötülüğe götürür. Ve innel fucura yehdi ila cehennem. Ve sonunda da insanı kötülük cehenneme götürür. İnsan yalan söyleye söyleye, hadis-i şerif devam ediyor. İnsan yalan söyleye söyleye en sonunda Allah katında kezzab, yalancı olarak isimlendirilir. Evet muhterem kardeşlerim, onun için yani yalan, hile ancak kişinin kendine zarar verir muhterem kardeşlerim. Yani yalanla, dolanla hiçbir yere varamayız. Onun için diyor yine büyüklerimiz, sen usandırma eli, el de usandırmaz seni. Hilekarlık eyleme, kimse dolandırmaz seni. Müstakim ol, Hazreti Allah utandırmaz seni. Dolayısıyla muhterem kardeşlerim, bakınız şunu son olarak size söyleyeyim. Namazlarımızı kılıyoruz. Namazlarımızda devamlı Allah'ım bizi doğrulardan eyle. Yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım dileriz diyoruz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de şu ifadeler var. İkametü's salah, namazı dosdoğru kılmak. Veya muhafazatus salah, namazı muhafaza etmek. Bir de idaatus salah, fehalefe min ba'dihim halfun eda'us salah vettebe'uş şehevat. Bazı insanlar vardı ki namazı zayi ettiler. Namazı zayi etmek ne demek? İşte namazda istikamet üzere söz veriyoruz Allah'a. Eğer o hayatımızda da ona muhalif iş yaparsak namazımızı zayi ederiz. Onun için Cenab-ı Hak hiçbirimizi doğruluktan, doğru sözden, haktan, hakikatten ayırmasın diyorum ve hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bir başka konuda, bir başka mekanda buluşmak üzere hepinize hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.